Bizim Atatürkçülüğümüz, bizim milliyetçiliğimiz, vatanseverliğimizi kimse tartışamaz. Onlara gücü yetmez. Ben şu kahveyi ve burayı çok iyi bilirim. Daha değil, böyle yeni bina değildi. Biz 60'lı 70'li yıllarda buraya gelir ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin buradaki toplantılarını yapardık. Ben 76'dan 80'e kadar da Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu memlekette idare eden kişiyim. Bir tek kişinin de burnu kanamadı o kötü devrede. Ama bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi ile benim Ecevit rahmetlinin Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir kefeye koymak mümkün değildir. Biz o günleri yaşayan Cumhuriyet Halk Partililerdik. Ama gene sosyal demokratlığımız devam ediyor. Ama biz her zaman için ulusumuzun, vatanımızın birlik beraberliğinde ve o ulu önderin de her zaman izinde onun ilkeleriyle yaşayan insanlarız. Bunlara başka türlü kulp takmak isteyenler emin olun, yemin ediyorum ki yalancı politikacılık yapan insanlardır.